Merhaba dostlar, ben Crypto Aty. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bitexen airdrop'unu anlatacağım size. Şimdi bildiğiniz gibi Bitexen'den daha önce biz airdrop'la BTXN kendi tokenini alıyorduk. Şu anda arkadaşlar bitexen airdrop'lu bir şekilde bize bitexen token dağıtıyor. Peki biz bu tokeni nasıl alacağız? Hemen bunu anlatacağım. Arkadaşlar kullanılabilir bakiyeniz en kötü 10 BTXN olsun. Hatta 11-12 olursa daha iyi olur. Yani ne kadar çok olursa sizin için hızlı bir şekilde az fee, yani daha fazla ödül kazanırsınız. Öyle söyleyeyim size. Ortalama buradan kazanacağımız ödül 400 TL gibi bir civar. Bu artabilir de inebilir de. Mobilden yapmayın. Mobilden önermem. Benim gösterdiğim gibi webten yapmaya çalışın. Şimdi öncelikle buraya Türk lirası veya bankadan veya herhangi bir borsadan USDT yükleyip BTXN token alın arkadaşlar. Şimdi beraber test edeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi 14.86 BTXN tokenim var. Arkadaşlar hızlı al sat sekmesi var. Buraya giriyorsunuz. Buraya TB, bak TBESF token var ya. Buna pardon. Buraya giriyorsunuz. Bundan mesela al deyin. Al sat yapın hızlı bir şekilde. Ondan sonra buradan arkadaşlar çıkıyorsunuz. Buradan çıktıktan sonra buradaki al sat yerindeki kısım var ya. Buraya geliyorsunuz. Buraya mesela ne yazayım ben? Pardon, yanlış yazdım. Şöyle SIP token yazayım mesela. Bak alım fırsatı için tıklayınız diyor. Şu an bana mesela burada 100 tane Sivas token bonuslu alım hakkı veriyor. %10 bonus alabileceğim. Bak bonusum da burada yazıyor. Mesela Sivas'ta bunu deneyelim istiyorsanız. Bize kaç tane Sivas veriyormuş? Tamam, Sivas'ta bunu bir deneyelim. Mesela şu an ben Sivas al dedim. Hızlı bir şekilde Sivas sat dedim. Ama barı doldurmayı unuttum bu arada. Tekrar Sivas al sat yapmam lazım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar emirler değişebilir. Gördüğünüz gibi tokenlerin değeri hızlı bir şekilde iniyor, artabiliyor. Bu şekilde bilgisayarda olduğu için daha fazla kazanacağız. Şimdi 14 BTXN tokenle başladık videoda. Şurada hızlı bir şekilde al sat yapacağım. Şu an ben Sivas tokenle deniyorum. Bonus yazan arkadaşlar şurada var ya, %10 bonus yazıyor. Bana mesela 52.95 Sivas token bonus hakkı veriyor al satta. Toplam BTNX harcama limitim de 1887. Bu hacim arkadaşlar al satta. İşte buraya minik tutarlarla da yapabilirsiniz. Benim hesapta bir ufak BTX'm vardı. Direkt onunla yapıyorum. Buradan tekrar çeviriyorum. Sat diyorum. Geliyorum. Hemen şuradan al diyeceğim. Dur, şunu satamadık daha. Şunları da satalım.
Tamam, elimizdekileri hemen al diyoruz. Bakalım bu Sivas'taki hakkımızı tüketeceğim bu videoda. 14'ten kaça çıkacağım burada arkadaşlar, onu göstereceğim size. Şu an benim BTX'nin fazla olsaydı burada ne olacaktı? Ben daha hızlı bir şekilde bu işlemi halletmiş olacaktım. Sivas sat abi. Bakalım burada ne kadar kar edeceğiz. Şu Sivas'ı da sat. Tekrar geç buraya. Arada arkadaşlar sayfanızı şöyle gelin yenile yapın. Sayfayı arada yenilemeniz sizin için iyi olacaktır. BTXN'imiz kaç? Tamam, Sivas al diyorum. Sivas sat diyorum. Şu an herkes bunu yaptığı için arkadaşlar arada sistemde sıkıntılar olabilir. Sizden ricam arkadaşlar Telegram kanalımıza gelin ve ne yapın? Videoya arkadaşlar like atın. Kanala da abone olun. Yorum atarsanız da arkadaşlar sizler için cevaplayacağım. Diğer bonuslu tokenleri de göstereceğim. Bonus tokenleri zaten açıklaması için yazarım arkadaşlar hangilerinde bonus olduğunu. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde BTXN'imizi arttırıyoruz. Güzel bir kazanç elde ediyoruz buradan. Şöyle buna da Sivas al. Aa, Sivas hakkım bitmiş, pardon. Sivas hakkım bitmiş benim burada. Bak 0 Sivas. Burada limitte 0 olduğu zaman arkadaşlar farklı tokene geçin. Şu Sivas'ları satıyorum abi ben. Sivas'tan sonra bakayım elimde Sivas kaldı mı? Yok, elimde Sivas kalmadı. Şimdi hemen ana sayfaya geliyorum. Şu an 17.13 BTXN'im olmuş. 14'te başladık Sivas'a. 3 nokta ya, yani 24-25 lira falan buradan kazandık mesela. Tekrar arkadaşlar hızlı alsata geliyorum. Hızlı alsatta hemen bir saniye. Hızlı alsatta arkadaşlar neyimiz, hangi tokenlere yapabiliyorduk onu ben bir bakayım hemen. Hemen bakıyorum ona. Buradaki arkadaşlar tüm fan tokenlerine yapabiliyormuşuz mesela. Mesela ne yapalım? Burada akrep var mesela. Akrep'e deneyelim. Akrep token gördün mü? Bak bonuslu al diyor. Bonuslu ala tıkladım. Buradan 80 akrep hakkı veriyor. Akrep token alıyorum. Akrep token satıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini direkt videoda yapıyorum arkadaşlar. Direkt açıklamalı bir şekilde videoda karımızı yapıyoruz. Ben buraya fazla dediğim gibi fazla bitexen atsaydım bu işlemleri daha hızlı bir şekilde hallederdim. Ama dediğim gibi bilgisayardan yapmayı görün diye. Hızlı al sat sekmesinde burada bonuslu al yazısını görmeniz lazım arkadaşlar. Şöyle. Bunun için arkadaşlar tüm KYC işlemlerinizi tamamlamanız gerekiyor. Akrep al diyorum. Şuradan hemen akrep sat diyorum. Herkes arkadaşlar yorumlara bu airdrop yapanlar kar oranlarını yazarlarsa çok çok sevinirim arkadaşlar.
Hemen akrep al dedik. Akrep sat dedik. Şöyle bir yenileyim. Arada da sayfa yeniliyorum. Bakıyorum. Ne olmuş ne olmamış. Kaç bitexenimiz oldu bizim? 20.56 oldu. Güzel. Aa, buradaki de 0 olmuş. Bak buraya kaçırdım. Bu da 0 olmuş. Bu da 0 olmuş. Şimdi GRS var mesela arkadaşlar. Şöyle GRS token, Giresun'un tokeni de oluyor. Şimdi biz buna Giresun token alalım biraz da. Pardon, Bitexen'imle GRS aldım. GRS alamadım. Nerede kaldı bizim şeyimiz? Biz bundan önce ne almıştık? Akrep almıştık galiba. Hızlı al set diyorum. Akrep diyorum. Bonuslu al. Şu elimizdeki akrepleri satmamışız ki. Akrep sat dedim. Bunlara dikkat edin arkadaşlar, hangi tokende kaldığınıza. GRS'ye hemen şuradan geliyorum. GRS yazıyorum aramaya. Giresun tokene geldim. Tamam mı? Şu akrepi değiştir. BTXN yaz buraya. BTXN yazdım. Giresun aldım. Tamam mı? Hızlı al sattan. Giresun sattım. Burada hemen şurada bak hakkım yazıyor zaten. Giresun al. Giresun sat. Bu kadar arkadaşlar sistem ya. Videoyu fazla uzatmayacağım şimdi. Şuradan bir bakalım bir en sonki durumumuza. Kaça gelmişiz yani. Şu Giresunları da satayım. Bak eski fiyat diyor ya. Yeni fiyatı hemen kabul ettim. Kabul ettim. Kaç tane geldi bu? Şöyle bakalım bir. Tekrar sayfamı yeniledim. Elimdeki Giresunları sattım. Az bir Giresun. Küsurat kaldı. Bu küsuratın kalmaması lazım da. Buna ben bir daha Giresun alacağım. Giresun al. Giresun'un tamamını sat. Böyle biraz bizi yoracak ama bakiyeyi biraz daha fazla atarsanız arkadaşlar sizi asla yormayacak. Yani günün sonunda gördüğünüz gibi günün sonunda arkadaşlar BTXN'lerimiz artıyor. Buradan ortalama ne düşünüyoruz biz? Ortalama bir 400 TL falan kazanacağız bu şekilde. Düşük bakiyelerle de bunu kazanabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan Giresun satabiliyoruz mu? Ah, şimdi sattı bak daha Giresunları. Kaç BTXN'imiz oldu? Bak, sistemde kasmalar, donmalar olabilir. Bunlara dikkat etmeyin arkadaşlar. Ortalama şu an 20 falan oldu. Sizden ricam kanala abone olup arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim. Herkes karında açıklama yazsın. Görüşmek üzere.